Forvet pozisyonunun ünlü futbolcusu Artem Dzyuba, transfer haberleri ile gündemde. Zenit takımından ayrılan ve son günlerde Fenerbahçe'nin gündeminde olan Artem Dzyuba, futbolseverlerin dikkatini çekiyor. Başarılı futbol kariyeri ile ön plana çıkan Artem Dzyuba kimdir, kaç yaşında? Artem Dzyuba nereli, hangi takımlarda oynadı? Sizin için araştırdık. Artem Dzyuba, Zenit Saint Petersburg takımında forvet pozisyonunda görev yapan Rus milli futbolcudur. yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Moskova'da doğmuştur. Profesyonel kariyerine iki bin altı yılında Spartak Moskova kulübünde başladı. Daha sonra sırasıyla Tom Tomsk, Rostov ve Zenit Saint Petersburg kulüplerinde oynadı. Artem Dzyuba, Spartak Moskova'da altyapı kariyerine başladı. Daha sonra iki bin altı yılında aynı takımda profesyonel olarak oynamaya başladı. Spartak Moskova ile yüz yirmi altı maça çıkan Artem Dzyuba bu maçlarda yirmi altı gol kaydetti. iki bin dokuz iki bin on sezonunda Tom Tomsk'a kiralanan Artem Dzyuba Tom Tomsk forması ile çıktığı otuz dört maçta on üç gollük performans gösterdi. iki bin on üç iki bin on beşte ise yine aynı takımdan Rostov'a kiralandı ve Rostov takımı ile kırk maç oynayan Dzyuba toplamda on sekiz gol attı. iki bin on beş yılından beri Zenit Saint Petersburg'da oynayan Artem Dzyuba, iki bin on sekiz yılına kadar çıktığı yüz altmış dört maçta yetmiş dokuz gollük bir performans sergiledi. iki bin on sekizden bu yana Arsenal Tula'ya kiralanan Artem Dzyuba, Arsenal Tula forması ile on maçta on altı gol kaydetti. Zenit Saint Petersburg oyuncusu olan Dzyuba, iki bin yirmi iki sezonunun bitmesiyle takımdan ayrıldı. Artem Dzyuba, Rusya milli takımında da oynamaktadır. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.